Evet arkadaşlar. 5434 personellerin keseneklerinin düzeltme işlemi nasıl yapılır devam ediyoruz. Bir öncekinde bir aylık olanı yapmıştık. Sadece Ocak 2023 olandı. Bu bir yıllık. Yani şöyle bize bir onay geldi diyelim. 5434'e tabi bir personelin Ocak 2022'den Aralık 2022'ye kadar terfileri yanlış olmuş. Hatalı olmuş. Bunlara ilişkin düzeltme geldi. Abi, girdik kesenek bilgi sistemimize. Peşin ayın 15. gün dedik. 5510 sayılı kanun yürürlüğe girmeden önce olanlar dedik. Emekli keseneğine esas aylık unsurlarına yapılan hatalı bildirime ilişkin düzeltme işlemi dedik. Ödemenin yapıldığı tarihi. Bugün dönem Ocak 2022, Aralık 2022. Burada kişinin TCS emekli sicili, adı soyadı vesairelerini de yazıyoruz. Şimdi kullanıcı adımızı ve şifremizi girdik. Tamam diyoruz. Hata aldık. Şifremizi tekrar girelim. Tamam dedik. Evet, şu anda bize geldi. Şimdi ilgili kişinin 1'in 4'ü 2200'den giden göstergeleri geliyor. Ekrana 12 aylık bize geldi. Şimdi biz burada düzeltme işlemi yapacağız. Diyelim ki ne olmuş olsun? Bu kişinin ek göstergesi, emekli esas ek göstergesi 2200 değil de daha önceki bir hizmeti bulunduğundan vesaire bir şey olduğundan 3000 olacak olsun. Pardon. Ödeme yasası yazmışız. Emekli yasası yazalım. 3000. Şimdi 2200'deyken rakamlar burada 1052 lira ve ilk ay %100 artış verdiği için 188 lira artış veriyor. İkinci ay 3000 girdiğimizde artık buradaki artışı vermeyecek ve keseneği düzeltecek. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Devam. 3000, 3000, 3000, 3000 ve 3000. Şimdi burada Temmuz'daki farkla beraber Temmuz'daki keseneğimiz değişiyor. Böyle gidiyor. Farazi olmaz da olduğunu farz edin. Emekli keseneği burada da 1'in 3'ü olmuş olsun. Onu da buradan yapıyorsunuz. Mayıs ayında 1'in 2'siymiş. Bunu da buradan yapıyoruz. Hemen yalnız şurada Mayıs ayında 1'in 2'sini düşürdüğümüz için Nisan'da 1'in 4'üne geliyor ve otomatikman bir %100 daha istiyor. Ekranımız bu. Eksik ya da hatalı bildirimlere ilişkin düzeltme işlemi bu. Bir yıllık periyodu açtık. Bu 2 yıllık da olabilir, 3 yıllık da olabilir, 4 yıllık da olabilir. 2008 Ekim ayından bu yana bütün ekrana buradan alabiliyoruz. Yani 2008-2023 arası 15 yıllık, evet, 15 yıllık kesenekleri buradan düzeltme işlemi yapabiliyoruz. Şimdi bunları yaptık, yaptık, yaptık. Gönder butonuna bastık ve ekranımız geldi. Bize diyor ki çalışandan 927 lira artı 216 lira. Bu ikisi çalışandan kesilecek artış ve çalışandan kesilecek para. Bunları kişiden tahsil ediyoruz. Daha sonra kurumca kesilecek 15 lira, %100 216 lira, genel sağlık kısmı 314 lira. Şimdi burada kurumca kesilecek tutar niye 15 lira çıktı? Çünkü kişinin görev aylığı 2200, emekli aylığı 3000 idi. 2200 ile 3000 arasındaki farkı kişi kendisi cebinden karşılamış oluyor. Şöyle örnekleyecek olursak, kişinin %16'sı 1120 lira, %20'si 1300 lira. Normalde bunun daha aradaki farkın daha fazla olması gerekiyordu. Ama emekli keseneği yüksek olduğu için 2200 ile 3000 arasındaki parayı kişi cebinden karşılıyor. Bu üst görevden alt göreve atananlarda da böyle. 3000'lik bir görevden 2200'lük bir göreve düştüğünde emeklisi 3000'den gidenlerin maaşı daha da düşüyor. Evet, bu böyle. Bunu hayır onaylamıyoruz diyoruz mecburen. Dediğim gibi burada kıdemi de hatalı olmuş olabilir. Diyelim ki 28 değil de 29 olacaktı.
Bunu da buradan yapıyoruz. Her türlü işlemimiz buradan birinci ödeme esas derecelerinde olan hatalar da buradan yapılıyor. Diyelim ki girin 4'ü istedi. O da buradan yapılıyor. Ekranımız bu. Gönder dediğimizde aradaki farkları veriyor. Teşekkür ederiz.